Herkese merhaba. Çocuklar, biliyorsunuz bacak kasları vücudumuz için önemli kas gruplarındandır. Ve günlük hayatta da en fazla kullandığımız kaslardandır. Bu yüzden geliştirmemiz büyük önem taşır. Evet, bacak hareketlerimizin ilk hareketiyle başlıyorum. Squat hareketimiz. Birçoğunuzun da bildiği squat hareketi. 10 tekrar yapıyorum. Eğildim, yavaş eğiliyorum, hızlı kalkıyorum. Yavaş eğildim, hızlı kalkıyorum. Kesinlikle öne doğru bükülmüyorum. 8, 9, 10. Bir sonraki hareketimiz öne adım alma. Bir sol ayağımı alıyorum. Dizim yere değmeden kalkıyorum. Bir sağ ayak. Vücudum dik. Bunu da 10 tekrar yapıyorum. 5, 6, 7, son. Bir sonraki hareketimiz geriye adım alıp dizi yukarı çekmek. Geriye adım aldım, dizimi yukarı çektim. 5 sağ 5 sol yapıyorum. Evet. Bir sonraki hareketimiz squat pozisyonuna geçip sağa ve sola adım almak. Squat pozisyondayım. Eğildim. Sola adım aldım. Sağa adım aldım. Evet. Son olarak squat pozisyonunda 20 saniye durmak. Eğildim, bekliyorum. Yukarı kalkmıyorum. Bakışlarım karşıda, yerde değil. Vücudum dik. Evet. Bacaklarımızı salladık. Son bir hareket gösteriyorum. Evde deneyebilirsiniz. Zor bir hareket, yapamıyorum diye üzülmeyin. Tuttum bacağımdan, tek ayağımda eğildim. Tekrar yukarı kalktım. Deneyebilirsiniz. Bacak hareketlerimiz bu kadardı. Sporla kalın. Görüşürüz.